Evet, yine her salı olduğu gibi Neredesin Sen'le beraberiz. Herkesin sevgilisi, Türkiye'nin yıldızı Deniz halen yok. Bir aydır sevdikleri arıyor, polis arıyor ancak Deniz maalesef ortalarda yok. Stüdyoda konuklarım olacak ama önce her zamanki gibi Deniz, neredesin sen? Konuklarım Nezih Kamalı ve Birol Deneli. Evet Nezih, ne diyorsun?
Şimdi bir kere öncelikle benim öz kardeşimden daha çok sevdiğim Deniz beni üzdü. Yani şaşırdım, kırıldım. Çünkü bizim onunla bir kader ortaklığımız vardı. Kaç program beraber götürdük.
Oralara girmeden ne demek istersin Deniz'e buradan?
Dönsün. Yani dönsün. Çünkü gerek toplumumuzun değer yargıları olarak, gerek bu tip konulardaki hassasiyetimiz olarak yani biz hepimiz Deniz'i çok seviyoruz. Hepimiz Deniz'i çok seviyoruz. O yüzden dönsün istiyoruz.
Ben şöyle düşünüyorum. Yani Deniz'i burada, sevenleri burada. Bütün o yaşananlar unutulur. Geriye ne kalır diye bakarsak ben burada bıçaklandım. Ona rağmen bunu ön plana çıkarmam. Bunu şey yaparım. Bunu yani bu barışılabilir diye düşünüyorum.
Öyle gelsin canlı yayında sarılalım, kucaklaşalım.
Canlı yayında ya da bant yayında.
Ve şimdi Birol'un ismini vermek istemeyen abisini dinliyoruz.
Benim kardeşim şu anlamda fedakarlık yaptı. Yani Ya tamam, vermek istemiyorum.
Niye adını vermedin orada?
Yani tutkusu, benim kardeşim tutkusu dans olan bir adam yani dansı ikinci plan atıyor. Bakın yani o anlamda hayatını tehlikeye atıyor. Benim kardeşim, yani ben gurur duyuyorum.
Sabah, sabah. Şimdi bu arkadaşlarımız misafir ama ben bu işin formülünü çözdüm. Size söylüyorum. Erkek masaya vurdu. Diyecek ki ben kol kanat geriyorum diyecek.
Doğru, doğru.
Toplum bunu biliyor. Biz buyuz.
Doğru.
Ekranlar bunu bilsin. Biz ekran meraklısı insanlar değiliz arkadaşlar. Neden böyle oluyor ya? Niye böyle oluyor?
Peki siz nesi oluyorsunuz?
Biz otelciyiz. Birol kardeşimiz bizim otelimizde kaldı. Onu ağırladık. Biz Deniz Hanım'ı sadece televizyondan gördük. Ben bir kere gördüm. O da işte bana bıçak çektiği gece.
Bir dakika. Ama ben bıçak çekmedim. Elimde bıçak vardı. Onu mu, merdivenin başındakini mi diyorsun? Evet. Bıçak vardı, o geldi. Bıçak çekmedim.
Öyle. Deniz dönsün diyoruz biz de.
Ben Deniz Hanım'ı hiç kendim görmedim ama burada ailesini dinledim, acıklı sevenlerini dinledim. Deniz inşallah dönersin. Biz birbirimize kavuştuk, mutluyuz. Sen de mutlu ol, dön.
Benim ağrıma giden çeksin tabancayı vursun yani gerekiyorsa gıkım çıkmaz. Televizyonla vurdu ya.
Evet. Dans her zaman benim için bir tutku. Onu bırakamam. Yani dans var, hep olacak. Ama şu anda toplum dansa bakışı Şey yani bir bakışı yok. Ama bir tutku. Bunu bırakamam. Yani dansı bırakmam. Bırakamam.
Stüdyo konuklarımızı dinledik. O zaman şöyle yapalım. Yetenek Sizsiniz yarışmasının üçüncüsü Ayhan Kumacı geliyor. Daha sonra Deniz neredesin sen demeye devam edeceğiz.